İskeletler, yedi ve daha az ışık seviyesinde dünya üzerinde ve Nether kalelerinde bulunurlar. Güneş ışığıyla temas etmeleri halinde yanarlar. Düşük bir ihtimal dahilinde de olsa örümcek üzerinde canlanabilirler. Öldürmeniz halinde kemik, ok, zırh ve tecrübe puanı düşürebilirsiniz. Saldıracakları kişiye ok atarak saldırı gerçekleştirirler. Kaska sahip iskeletler güneş ışığından etkilenmez, kaska sahip olmayanlar ise gölge bulunan bir yere saklanmaya çalışırlar. Ghast isimli yaratıklar yalnızca Nether içerisinde canlanır. Öldürmeniz halinde barut, Ghast gözyaşı ve tecrübe puanı kazanırsınız. yüz blokluk bir mesafe içerisinden size saldırabilirler ve ateş topu fırlatırlar.
Cadılar, bir köylüye yıldırım çarptığı zaman canlanan yaratıklardır. Öldürülmesi halinde cam şişe, barut, ışık taşı tozu, kızıl taş, örümcek gözü ve tecrübe puanı düşürebilirler. İksir ile saldırırlar ve etkileri arasında yavaşlık, hasar, zayıflık ve zehir bulunur. Acil durumlarda önemli iksirler içip hasar almayabilirler.
Kanalıma abone olup videoyu beğenirsen böyle bir süper bilgisayarın olsun ve böyle bir telefonun olsun.